İnsan ayrımı.
SURVİVOR 29 Nisan Salı günü yeni bölüm tanıtımı. Yaşanan büyük kavga. Bakın bu haftanın 3. dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Dokunulmazlık oyunu bir anlığına karıştı. Ondan sonra haftanın 3. elenme adayı belli oldu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da yeni bir döneme geçtik. Ve artık 3 dokunulmazlık ardından bir eleme olacak. Ve Survivor bir ay içerisinde şampiyonunu bulacak. Arkadaşım sence Survivor'da bu sezon kim şampiyon olur? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu haftanın son dokunulmazlık oyunu oynandı ve son elenme adayı belli oldu. Yani 3. dokunulmazlık oyunuyla 3. elenme adayını ekranlarda izledik. Fakat güne şu da kavga damgasını vurdu. Sema ile Adem'in arası gitgide açılıyor. Çünkü Sema şunu iddia ediyor. Ben en kolay kişilerle yarışayım. Kaybedersek de Best of'ta zaten kolay bir şekilde dinlenmiş bir şekilde Best of'a girerim ve kazanırım. Bu yüzden bana sürekli en kolayları verin ki ben Best of'a rahat çıkayım. Deyince Adem öyle şey mi olur? E o zaman erkekler de aynısını yapsın. Biz de hiçbir oyun kazanamayalım. Lütfen saçmalama ve düzgünce oyununu oyna deyince ortalık bir anlığına karıştı. Arkadaşım sence bu kavgada Adem mi yoksa Sema mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.